Günaydın ve görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kızım kahvaltı yapmadan nereye gidiyorsun?
Ay yolda yaparım ben kahvaltımı. Hadi bay.
Yapamazsın demedik, nereye dedik.
Ay baba sabah sabah nereye acaba? Yani işe gidiyorum herhalde.
Dün geldin yorgunum dedin, kilitledin kendini odaya. Şimdi böyle kaçar gibi gitmeler. Ne oluyor?
Ne bu ağır kıyafetler filan? Ha? Kızım yüreğimize mi indireceksin sen bizim? Göster bakayım ellerini. Çabuk, çabuk göster.
Ay of.
Ellerimi ne oluyor ya?
Resmen gizli nikah kıyafeti bu Rıza. Anadan, babadan, eşten, dosttan ayrı gidip nikah kıyacak. Oradaki görevlileri de nikah şahidi yapacaksınız değil mi? Ha?
Yok. Sol kol uyuşmaya başladı benim. Hadi buyurun, sol kol uyuşuyor.
Ya anne saçmalama ya. Ne nikah? Allah Allah, yok öyle bir şey.
Bak güzel kızım, sana tane tane söylüyorum. O aşçıyla görüşmeyeceksin. Eğer sen de baban olarak şu kadarcık hatırın varsa... Ya ben bir serseriye daha emanet edemem seni. Zaten zor kurtardık o Tolga denen zibididen.
Aşk olsun baba. Yani ne serseriliğini gördün Sinan'ın acaba?
Vallahi de billahi de nikah kıymaya gidiyor.
Bak eğer öyle bir şey yaparsan bağlarsın çenemin, verirsin beni toprağa. Bak o oruç ağızla söylüyorum.
Ya yok öyle bir şey. Yok nikah mikah falan ya. Ben normal düğünü becerememişim. Kaçağını mı yapacağım acaba? Mahkemeye gidiyorum.
Ne mahkemesi bu? Bizim niye haberimiz yok kızım?
Anne önemli bir şey değil. Şahitlik yapacağım. Ve sayenizde geç kalıyorum.
Ben niye buna tam olarak inanamadım acaba?
İster inanın, ister inanmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hadi bay.
Yok, bu kızda bir hal var. Bu böyle değildi. Bu bir hırçınlaştı bu.
Hatırlıyorsun değil mi? Çocukken de böyleydi. Yalan söylediği zaman bağırır, çağırır, bizi sustururdu.
Böyle yapardı değil mi?
Tabii.
Belki de harbiden mahkemeye gidiyordur.
Kızımı bana mı anlatıyorsun Zübeyir? Bir şeyler çeviriyor diyorsam çeviriyordur.
Zübeyir düş peşine bak ne halt çeviriyor bu kız.
Takip mi edeyim?
Evet fırla.
Hadi Zübeyir hadi.
Günlerin yüzü suyu hürmetine yüzümüzü güldür diye güzel Allah'ım.
Ablam şükür şükür şükür. Şu pis Ceyda'nın nasıl suratını astığını gördünüz değil mi?
Ya.
Mahkeme salonundan çıkarkenki hali falan. Gudubet.
Hazır gelmişken birkaç mahkeme daha seyretsek.
Anne hadi ama adam bekliyor.
Tamam oğlum gidiyoruz. Hadi bakalım kaynaşıklar. Hadi araba.
Anne hadi gel.
Sen ne yapıyorsun canım?
Anneciğim hadi.
İyi tamam. Tamam.
Tamam bak bakayım.
Aa Başak arıyor. Meraktan çatlamıştı.
Çıkar çıkmaz yanına geleceğim dedim ben ona. Sergiye mi ne gidecekmişiz? Bülent gitti de. Çıktı.
Alo Başak. Evet kazandık mahkemeyi. Ceyda işi tarihe karıştı artık.
Bülent mi? Bülent salondan çıkar çıkmaz gitti, koşarak gitti. Siz şey yapacak mısınız, buluşacak mısınız galiba? Evet, hemen gitti.
Sinan, ben kaçıyorum abi. Başak'la buluşacağım. Siz de böyle birazcık yalnız kalın baş başa.
Aynen abi öyle olacak zaten. Ya benim bir şekilde bu Rüzgar'la olan evcilik oyununu ona anlatmam lazım. Yoksa içim rahat etmeyecek.
Sinan, anlatma abicim. Sus. Bırak kalsın ya.
Bülent, ben hayatımda artık pürüz mürüz kalsın istemiyorum abi. Dün de söyledim zaten mahkemeden sonra anlatacağım diye. Ne olur ısrar etme.
İyi abi sen bilirsin. Ne istiyorsan yap. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Tamam, tamam canım. Hadi öptüm seni. Hadi bay bay.
Ne yapıyoruz şimdi?
Bilmem, benim bir işim yok.
Tamam. O zaman her zamanki yerimize gidelim.
Neresiymiş orası?
Görüyorsun değil mi Rıza? Biz görüşmeyeceksin, arkadaş olmayacaksın diyoruz. Bizi idare ediyor. Gitmiş mahkemelerde şahitlik falan yapmış ya.
Ya sen her şeyi tam anlatmıyormuşsun gibi bir his var benim içimde.
Yok başkanım, o kadar oldu işte. Mahkeme bitti. Bunlar böyle bir neşelendiler, sarıldılar.
Ne?
Önce kim sarıldı? Pelin mi sarıldı?
Yok ya öyle hani tebrik mahiyetinde. Gerçi Meral Hanım'ın söylediklerini düşününce yani gözümün önüne getirince... O... Ne oldu?
Oğlum sen neden bahsediyorsun? Meral Hanım kim? Ne anlattı? Sen ne diyorsun?
Ya mahalle ikiye bölünmüş başkanım.
Ne hususta?
Yani pelsinciler, anti pelsinciler.
Ne diyorsun oğlum? Pelmel ben anlamıyorum ki bu lisanı.
Ya Pelin'le Sinan'ın kısaltılmışı. Yani millet televizyondan, internetten falan öğreniyor böyle şeyleri. Şimdi mahallenin bir kısmı diyormuş ki bu çocuklar diyormuş birbirine aşık. Diğer bir kısmı da yok canım bunların arasında bir şey yok. Hatta olmasın da diyormuş.
Rıza, hemen gidip hallediyorsun bu işi, tamam mı? O aşçı çocuğu uzaklaştırıyorsun kızımızdan. Nedir bu ya?
Sen hiç merak etme sultanım. Ben kızımızın bir daha hata yapmasına asla ve kat'a izin vermeyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.